Niye küfrediyorsun? Niye küfrediyorsun?
Hepinize tekrardan yepyeni bir videoyla selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber birbirinden güzel içeriklerle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanala abone olmayı, videoları beğenirseniz like atıp yorum atmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Aç aç. Aç aç. Daha demin orada bana çarpıyordun, haberin var mı? Orada bana çarpıyordun. Görmedin mi? Lan ne anla, niye küfrediyorsun? Niye küfrediyorsun? Niye niye? Lan niye küfrediyorsun?
Yanında genelde kadın olan erkekler böyle birazcık artistlik yapmaya meyilli oluyor. O yüzden trafikte bu tarz şeyler oldu mu yoluna bakıp devam etmek daha iyi. Ama yani yaptığı hata da hafife alınacak bir hata değil. Adamın önüne kırıyor. Kavga çıkması gayet normal. Abicim bak, kalkıyorsun emniyet şeridinden gidiyorsun, tamam mı? Sıkıntı yok, gidebilirsin. Ama emniyet şeridine giren bir adamın aynasını almak nasıl bir mantık? Motorcuyu da anlıyor. Muhtemelen sinyalsiz çıktığı için öyle bir...
Egzoz niye böyle kocaman?
Abi ben aldığımda da öyleydi ya.
Hocam bir gaz verir misin?
Benzinin litresi elli lira olmuş, anam sana ara gaz verdi.
Egzoz niye böyle kocaman?
Abi ben aldığımda da öyleydi ya.
Bangır bangır gidecekmiş gibi duruyor.
Ben aldığımda da öyleydi.
Tişörtün güzelmiş.
Vereyim abi.
<laughs> Yok abi estağfurullah.
Hediyemiz olsun
Abi yok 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 yok. Abi.
Abi gözünüzü seveyim artık şu egzoz muhabbetini kapatın. Bir insanları rahat bırakın, salın ya. <laughs> Adam ceza yememek için kıyafetini çıkardı veriyor. Bak adamın önüne kırdın, tamam mı?
Ne yapıyorsun? Böyle dönülür mü? Her yerden zırt pırt atlamıyorum, bu bir. İkincisi kamera kaydı var. Üçüncüsü ben kendi şeridimde geliyorum. Sen en sol şeritten en sağ şeride girmeye çalışıyorsun. Ne? Tamam, iki şerit var, öyle atlayamazsın.
Aslında bu dört şeritli bir yol gibi görünüyor. Ama bu yanda hatalı park eden araçlar, her zaman söylüyorum. Hatalı park eden araçların yüzde doksanına ceza yazmak lazım ama böyle sağlam bir ceza. Sonra bu tarz durumlar çıkıyor işte ortaya.
Yani kamera kaydında da gözüküyor her şey.
Dostlar bu arada bu videoyu gördüğümde harbiden hayrete düştüm. Yani böyle bir mantık olamaz ya. Adam çarpıyor, hadi dikkatin dağılır çarparsın fark etmezsin de. Hem çarpıyorsun hem eziyorsun hem de devam ediyorsun. Bu nasıl bir insanlık anasını satayım. İnsan bir iner kontrol eder, bir şey oldu mu der.
Abi şimdi birçoğunuz kalkacak diyecek ki ne sol şeritte yüz ile yüz yirmi ile gidiyor. Sana ne abi yani sol şeritte bırak adam istediği hızla gitsin.
Ne yapıyorsun abi? Ne, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Bak buna bakıyor mu abi sen sol şeride geçerken?
Görüyor da sen suratına bakıyor musun?
Suratıma bakıyorum, yüzde geliyorum. Zar zor durdum.
Bu yola az mı?
Abicim sen sola çıkarken bakman gerekmiyor mu?
Otobüste aptal gibi önüne atlıyor. Sinyal de vermiyor galiba, bir dakika. Aynen bak, sinyalsiz kalkıyor, yetmiş seksenle sol şeride atlıyor. Böyle bir mantık yok. Motorcular yüzde yüz haklı abi. Bir de haklı gibi üste çıkmaya çalışıyor.
Ya, yavaş gelsen o hareket olmaz zaten.
Senin sola geçerken aynana bakman gerek. Sadece bak bunu soruyorum ben sana.
Güzel kardeşim, aynadan bakıyorum senin süratin fazla.
Ya ben de seni anlıyorum.
Aynadan seni bir görmemle senin bir gelmen aynı saniye.
Dayı.
Bak aynı şeritteyim ben, aynı şeritte geliyorum.
Dayı. Bak bunun adı kamera. Bak.
Güzel kardeşim.
Bak ben seni çektim ama.
Sinyal, sinyal var. Basıyorum ona.
Süratli gelmesen olmaz o.
Süratli gelmedim.
Süratli geliyor.
Ben kaçta istersen gelirim. Sen karışamazsın ona.
Ben yetmişten geliyorum, o yüzden geliyor.
Bak sen karışamazsın ona. Sen adam gibi şerit değiştirirken sinyalini vereceksin.
Sen adam gibi gidiyor musun, ben adam gibi şerit değiştiriyorum.
Benim kaçta gittiğime sana ne lan?
Bırak şunu ya.
Sana mı soracağım kaçta gittim ben?
Ya yürü amına koyayım.
Abi adam öldürse ne olacak?
Bir kusura bakma zor demek zor değil, anladın mı? Yemin ederim var ya zar zor toparladım. Orospu çocuğu.
<laughs>
Kamera açık mı?
Kapatayım mı?
Kapat.
Bakın bu kamera mevzusu da şöyle bir şey işte. Kamerayı kapatınca kendilerini bir şey sanıyorlar. Ya abi bak, tamam üniformanın gücünü kullanmak iyidir, hoştur da. Bir bekçinin üslubuna bakın. Bir de kalkıp polisin in aşağı kalk yukarı. Polis geliyor, kamerayı kapatsan senin için daha iyi olur diyor. Böyle konuşmak zor değil.
Bunu kapatman lazım senin.
Kapattım.
Kamera açık da kaydediyor.
Kapattım abi.
Kapalı. Tamam bak, uygulama noktasına geldin, kapatman lazım.
Yo yo kapattım zaten.
Suç bu yani. Biz uygulama noktasına çekemezsin. Bir aşağı. Arkadaşım gelecek, kamerası açık mı kapattırdın mı? Kimliğini verir misin? Uygulama noktasına geliyorken kameranı kapat, tamam mı? Tamam. Senin için daha sağlıklı olur.
Ya ne yapayım, inadına mı yapıyorsun ya?
Ey yavrum ey, ey yavrum ey. Abi niye yol vermiyorsun ya? Niye yol vermiyorsun?
Umurumda bile değilsin, görmüyorum ki seni.
Neyinde değil?
Aslında bu videoda iki tarafa da hak veriyorum. Taksi sürücüsü de haklı. Sonuçta yol vermek zorunda değil sağından gelen birine. Ama umurumda değilsiniz falan demek de doğru değil yani.
Abi neyinde değildi?
Umurumda değilsin, kenara bakmıyorum.
Ha. Korna bastın, duydun mu?
Gel kardeşim.
Korna bastın, duydun mu?
Yok, duymadım.
Peki abi. Telefonla telefona baktığını gördüm. Telefona baktığını gördüm. Bu videoyu akşam izlersin. Allah'a emanet ol. Umurumda değil.
Yani umrunda değil de kalkıp da adamın üstüne sürüp öldüreceksin diye bir mantık mı var?
Dur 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 dur. Abi yanıyor yanıyor. Ara, araba yanıyor.
Oğlum bu ne lan, araba yanıyor.
Araba, araba yanıyor. İn in, araba yanıyor abla.
Çantamı alabilir miyim? Çantamı alabilir miyim? Beyaz çantamı. Abi çantamı alalım.
Al abla. Al abla bunu.
Yalnız ablalar hala olayın farkında <laughs> değil sanki. Bu arada motorcu harbiden helal olsun. Baksanıza canla başla mücadele ediyor.
Oo. Yangın tüpü var mı?
Var mı?
Abla motor, araba yanıyor.
Genelde insanlar büyük bir kesim yardım ediyor da bazıları hiç umursamıyor bile. Ablamız hala farkında olmadığını söylüyor. Ablacığım.
Fark etmedik ki. Şey yapsana. Var var.
Açık mıydı en başından beri?
Evet.
Abla yanıyor yanıyor.
Abla yanıyor yanıyor.
Gördün mü? <laughs> Abi peş almayın.
Abi otobüsün altına alıyordum bunu ya.
Şimdi birçoğunuz genelde bu emniyet şeridinde giden motorculara laf ediyor. Bu videoda da bir Yunus polisi var. Emniyet şeridinden gidiyor. Otobüste üstüne kırıyor. Sonra aralarında bir ufak tartışma çıkıyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce otobüs şoförü mü haklı yoksa polisin oradan geçmeye hakkı var mı? Siz kimin tarafını tutarsınız? Yorumlara yazın.
Usta aynan yok mu senin? Ya oradan geldi de bak emniyet şeridinden belki eziyordun beni ya. Abi özür dilerim mi var bunun ya? Aynen yok mu? Aynaya bakacaksın sen ya. Abi oradan gelen önemli adam yol senin yol. O adam seni sıkıştıramaz. Bak ben buradan geliyorum ya.
Evet dostlar, bundan sonraki videolarda muhtemelen konsepti ve içeriği değiştireceğim. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.